They will die.
Evet Güneş, artık tek başınasın. Tamam mı? Bu yolda sen kendin ilerlemen lazım. Ve artık da bana ihtiyacın kalmayacak, tamam mı? Tamam da büyücü, e ben şimdi ne yapacağım burada bu ormanda ya? Of. Beni bırakmayacaksın değil mi? Ee, maalesef seni bırakmam lazım çünkü e, bazı işlerim var, kusura bakma. Yani ben de seni bırakmak istemezdim ama bu yolda artık kendin ilerlemen lazım. Ve seni koruyacak hiçbir şeyim yok. Nasıl hiçbir şeyim yok? Büyücü, ben ne yapacağım burada? Kusura bakma Güneş. Ve neyse, şimdi sana eşyalar vereceğim. Bu eşyalarla kendini korunursun. Al bakalım. Şöyle tamamdır. Aa büyücü, bunlar benim e, hangisi doğru ve hangisi yanlıştaki eşyalarım. Evet, al bu silahı da kendini korursun. Tamamdır büyücü, çok teşekkürler de alamadım. Bana bak Güneş. Ee, evet büyücü abi, yani büyücü, ne oldu? Bak, beni hiç görmedin. Beni hiç bilmiyorsun. O yüzden kusura bakma. Şu anda gitmem lazım. Peki büyücü, e, o adamlara karşı ben ne yapacağım? İşte onlar karşına çıkarsa ve seni bulurlarsa direkt onlara böyle vuracaksın. Yani şu silahı alacaksın, vuracaksın. Ben de mi anlatayım bunu sana? Tamam tamam büyücü, çok teşekkürler. Allah razı olsun senden her şey için. Ama geleceksin geri değil mi? Yani bir işin çıktığında zaman geleceksin değil mi? Evet evet geleceğim, merak etme. Ee, yani azıcık işim var ama merak etme, tekrardan geri geleceğim. Tamamdır büyücü, çok teşekkürler. Ama tek bir şey söyleyeceğim. O yüzden bunu çok güzel uygulaman lazım. Ne söyleyeceksin büyücü? Evet büyücü, ne söyleyeceksin? Tabii ki de beni bulursan. <laughs> Hayır hayır büyücü büyücü. Ya. Hayır ya. Of büyücü, beni niye burada bıraktın? Yoksa bir şey almaya mı gideceksin? Neyse şu eşyalarımı alayım ya. Büyücü. Hadi şaka yapma. Büyücü. Of ya of. Aptal büyücü. Beni burada bıraktığına pişman olacaksın. Görürsün pişman. <coughs> Ulan toz da yuttum ya. Of büyücü ya of. Adam dedik, gözümüzün nuru dedik. Böyle mi yapılır? Of. Of, ne yapacağım ben şimdi? Nereye gideceğim ya? Of of.
Of. Hah. Of çok yoruldum ya. Bir türlü de bir yere gelemedim ya. Hiçbir yer yok ya. Of büyücü ya. Çok da yoruldum ya. Artık bir yere gelmek istiyorum. Yeter artık ya. Çok fena sık... Lan! Burası... Burası benim evim. Lan! Lan burası... Burası benim evim. Abi! Yes! Sonunda be! <laughs> Allah'ım evime geldim ya Rabbim, sonunda, sonunda, sonunda. <laughs> Çabuk evime gireyim ya, ama anahtarı nerededir ki hiç bilmiyorum. Abi şuna bak. Şurada da pencere var. Aa çok güzel. Arkadaşlar şimdi hemen bir bakalım. Bu arada siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Evime geldim artık, eski evime. Bu evi hatırladınız mı arkadaşlar? Bu evde çok günlerimiz geçmişti. Çok da video çekmiştik bu evde arkadaşlar ya harbi. Şimdi bir gidelim bakalım evde birileri var mıdır acaba ya? Allah Allah. Tık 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 tık. Evde kimse var mı?
Sana elli defa söyledim şu kurabiyeleri. Abi!
Aa, abi çok özledim seni. Vay fakir. Ne yapıyorsunuz oğlum? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? İyiyim fakir ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz burada? Abi sonunda gelmişsin. <laughs> Abi çok özledim seni. <laughs> Kaç günlerden beri seni düşünüyorum. Onur boğdun beni lan, boğdun. <coughs> Lan boğdun beni. <coughs> Abi kaç günlerden beri seni düşündük. Bu adam gelir mi diye e, düşündük. Allah'ım sonunda abim geldi ya Rabbim. <laughs> Çok mutlu oldum geldiğine. <laughs> Oğlum ben ben de sizi düşünüyordum oğlum. Ben de sizi düşünüyordum ya. Harbi. Abi çok özledik seni ya. Harbi çok özledik ya. Evet abi ya. Ee, neredeydin sen? Çok özledik seni ya. <laughs> Ben de sizi çok özledim ya. Allah getirdi sizi buralara değil mi? Evet abi ya. Harbi bizim de başımızdan çok kötü şeyler geçti abi ya. Bilemezsin valla. Valla. Durun arkadaşlar şöyle bir ben bir geçeyim de daha sonra bir konuşalım, bir çay içelim ya. Çok özledim sizi çok. <laughs> Çok özledim sizi ya. <laughs> <laughs> Ha? Büyücü? Merak etme. Onları ben getirdim sana. Neyse ben artık gideyim. Allah senden çok bin kere razı olsun. Hayatımı sana borçluyum büyücü. Allah senden razı olsun.
E abi kiminle konuşuyorsun? Ya hiç kimseyle ya. E, öyle öyle konuşuyorum ben kendim kendime.
Çok duygulandım. Harbi ben de ağlayacağım birazdan. Her neyse. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz büyücü. Adamın da günahını aldık ya. Bunlar hepsini bu yapmış, evime getirmiş. Ka- kardeşlerimi getirmiş. <laughs>
Ah, of, yataktan çok pis düştüm ya. Of. Lan ne yapıyorsun zengin? Ha? Abi bir şeye bakıyordum da burada. Ee, yani kusura bakma bilgisayarında ele geçirdim. Ee, tamam sıkıntı yok ya. Neyse şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım. Hop şöyle elimi yüzümü böyle bir yıkayayım. Aa, şunu. Şöyle diye hop, ah, tamam. Tamamdır. İnşallah o kötü adamlar beni burada bulmaz ya. Ne kötü adamlar abi. Bir şey değil ya zengin. Ne oldu abi söyle.
Ya
Ben çok pis bir adamlara bulaştım da yani şimdi beni burada bulurlarsa diye tırsıyorum ya harbi. Yani bilmiyorum. Abicim yanında kardeşlerim var, sen niye korkuyorsun ya? Bak hem hatta evine de geldin. Bak hatta çok güzel oldu ha? Her şey çok güzel olacak abi, sen moralini bozma lütfen ya. Ben zaten burada bir şeylere bakıyorum, o adamlarla ilgili herhalde haber mi ne çıkmış? Nasıl lan? Daha çıkmadı abi, yayında daha çıkacakmış. Ha, dur bakayım şöyle. Evet daha çıkacakmış ya, her neyse. İyi zengin bari sen de burada bir şeye bakıyordun, hadi ben seni rahatsız etmeyeyim. İyi tamam abi. Fazla bakma ona ha, tamam mı? Gözlerini bozarsın. Tamam abi tamam. Şöyle gidelim. Fakir, bir dakika lan dur. Fakir nerede?
Buradayım abi, buradayım.
Ha tamam. Dur geldim fakir. Fakir sen ne yapıyorsun?
Abi sana yemek yapıyordum. Buyur abi yemeklerin.
Oo sağ ol fakir ya harbi. Ben de çok acıkmıştım. Gel şuraya oturalım da yiyelim.
Tamam abi geliyorum.
Hmm, fakir çok güzelmiş ya. Sen ah dur bir dakika. Her neyse. Sen oruç tuttun mu bu Ramazan? Evet tuttum abi. Zengin de tuttu. Bugün full ee, şey olduk. Sevaplı olduk. Ha, aferin size keratalarım benim. Ben hiç tutamadım ya. İşte bugün e, yani işler vardı, mafyalar filan milan yani. Bazı işlere bulaştık. O yüzden ben de Ramazan'ı unuttum. Neyse. Şöyle hmm, kurabiyeler çok güzel ya. Evet abi ya, ama zengin her zaman yiyor ya. Beni de çok sinir ediyor. Bana da bırak diyorum, bırakmıyor. Daha sonra da ben yiyorum, benden istiyor. Daha sonra diyor ki bahane buluyor, sen çok bitiriyorsun. Yok e, sen çok yiyorsun fakir. Asıl kendisi çok yiyor ya. Yalan. Ben çok yemiyorum. He he, çok yemiyorsun. Görürsün sen o zaman ben o kurabiyeleri alıp da e, ağzıma göstereceğim sana ya. Hiç bana bırakmıyor abi ya. Hmm, evet zengine şu anda çok kızdım. Ulan zengin çocuğu da bırak lan azıcık kurabiye. Ya tamam abi ya. Üf. Daha sonra da böyle yapıyor ama tekrardan beni sinir ediyor. Tamam oğlum, sen de o kadar sinirlenme ya. Allah Allah. Siz de hala da anlaşamadınız ha. E ne yapayım abi, sürekli beni sinir ediyor. Allah Allah. Aa, çay olsaydı keşke de içeydik be. Her neyse. Harbi kurabiye çok güzel olmuş. Ah, harbi kurabiye çok güzel olmuş fakir. Ne demek abi? Ben yaptım ha. Oo sen sen şef, şefçi mi oldun ya? Evet abi, çok güzel yemekler yapıyorum artık. Şef okuluna gittim ve bir sürü yemek tarifi öğrendim. Helal koçuma be. İşte seni böyle göreyim. Zengin ne yaptı? Ya zengin gene ne yapsın işte, bilgisayar oynadı. Senin bilgisayarından bazı şeyler yükledi. Ya yalan atma! Ya bir sus! Allah Allah. Şş, tamam tamam. Ee, gene kavga etmeyin de o bana yeterli ya. Bu nedir ya? Her neyse. Neyse çocuklar, o zaman ben bir gideyim dışarıya çıkayım. Tamam mı fakir? İyi tamam abi. İyi hadi ben gidiyorum fakir. Bari bir araba falan tutayım da. Ee, ne olur ne olur ne olmaz. Ee, belki bir şey olunca ondan gideriz. İyi tamamdır abi. Al sen de şunu çöpe atarsın.
İyi tamam abi, hadi bay bay. Hadi bay bay fakir. Ee, dikkat edin kendinize. Tamam abi. Tamam. Arkadaşlar, adam gitti benim eski evimi getirdi ya. Harbi bak arkadaşlar, bu evi hatırlayanlar eski videolarımdan bilir. Bakın şu anda çıktı. O videoyu da gidip şuradan izleyebilirsiniz. Orada bu evi tanıtmıştım. Gerçekten çok güzel eski videomdu benim. Eski videomu şu anda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videoya da like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum Güneş ailesi. Kendinize iyi bakın. Gerçekten yani şükredelim arkadaşlar. Yani ne diyelim. Çok da seviyorum bu arada ben bu evi. İnşallah e, bu evde günlerimiz geçer. Bu evde e, maceralarımız devam eder arkadaşlar. Her neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın Güneş ailesi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Delireceğim artık. Yeter artık ya. Nerede lan? Vallahi delireceğim şimdi, kafayı yiyeceğim. Nereye kayboldu bunlar? Nereye kayboldular? Ulan sizin gibi korumalarım ben var ya. Merak etme Güneş. Elinde sonunda karşıma çıkacaksın ya. Merak etme, elinde sonunda karşıma çıkacaksın. <laughs> Bekle sen bekle. Artık her şey bitti.